Adım adım başarı dediğimizde Yücel Bey akla gelmeseydi zaten bizim için bir eksik yanımız olurdu. Öncelikle sizler için Yücel Bey'i tanıyacağız. Sonrasında Yücel Parfümleri ne kadar zamandır faaliyette, ne kadar zamandır bizlere, halka hizmet veriyor, bunları öğreneceğiz. Merhabalar Yücel Bey, nasılsınız?
Merhaba. Sağ olun, çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz, sizleri gördük, sizlerle tanıştık, daha iyi olduk. Yücel Bey kimdir, ne kadar zamandır sektör içerisindedir, biraz bunlardan bahseder misiniz?
Yücel Bey bu işe işportacılık olarak başladı bin dokuz yüz seksen dört senesinde. seksen sekiz senesinde dükkan olarak geçti. Ee, yani seksen dörtten iki bin on sekize kadar bu işte, yani kozmetik sektöründe devam ediyorum.
Peki Yücel Parfümleri nasıl oluştu?
Ya Yücel Parfümeri azim ve, e, çok çalışmanın sonucunda oluştu. Dürüstlüğün sonucunda oluştu. Yani öyle kolay kolay olunmuyor. Biz de ilk başlarda daha hızlı büyümeyi falan düşündük ama öyle olmuyormuş. Yani birden, e, hızlı bir şekilde olmuyor. Hayatıma ben işte bin dokuz yüz seksen dörtte askerden geldikten sonra birinci Beyler'de işportacı olarak başladım. Yani küçük bir tezgahım vardı. seksen sekizde de dükkana geçtim. doksan üçte ikinci dükkanımı açtım. doksan üçte ikinci dükkanı açtıktan sonra daha çok ucuz satıp çok satmayı hedef haline getirdim. Yani günde işte prensiplerimin içinde on müşteriye satıp bir para kazanmak vardı, olabiliyordu. Ama ben yirmi müşteriye satıp aynı parayı kazanmayı tercih edince de tabii aşırı derecede bir rağbet oldu. Yücel Parfümeri böylelikle Türkiye'de bilinir. İzmir'de zaten bir numaralara oynayan, cirosal bakımdan da Türkiye'de sokak arasında olmasına rağmen en fazla ciro ve iş yapan bir mağaza haline geldi. Tabii bu da çok çalışmanın ve dürüstlüğün getirdiği bir şey. Ben bütün firmacılarla her oturduğumuzda kavga ediyoruz. Çok fiyat, e, zam yaptınız, bu halka günahtır, halk almak istiyor, siz bunları engelliyorsunuz diye böyle bir şey var. Bizim asıl en büyük sorunumuz, e, dükkan olarak, yani şu andaki Yücel Parfümeri olarak en büyük sorunumuz bizi bilmeyenler, dışarıdan gelenler, uluslararası, ulusal olan, e, zincir parfümeriler daha çok olanlarla fiyat farkımızdan dolayı çoğu bizi bunun bilmedikleri için çakmadır diye bırakıp gidiyorlar. Bizim bütün derdimiz o. Tabii ki bizde öyle bir şey kesinlikle olmaz. Biz öyle bir malı ben kişisel olarak dahi sokmam. Çünkü benim bir sloganım var. Bana yapılmasını istemediğim bir başkasına yapmamalıyız diye bir sloganım var. Yani bir başkası bana çakma malı satmaya kalksa ne kadar üzülürsem ben de öyle bir malı satsam üzülürüm. Ha bunun tabii ki mesleki sırları var. otuz beş yılın verdiği, e, uygun, e, öğrenim bilgim var. otuz beş yıldır bu işi yaptığım için Ne nereden alınır, ne zaman alınır, ne kadar alınır iyi bilmek gerekiyor. E böyle bir şey yaptığın zaman da ne nereden alınır, ne zaman alınır, ne, ne kadar alınırı bildiğin zaman da çok uygun fiyata mal alıyorsun. E üzerine biz de yüzde yirmi, yüzde on beş, yüzde yirmi beş, üç fiyat koyuyoruz yani sektör olarak. Ortalaması yüzde yirmi karlılıkla çalışıyoruz. Parakende de. E o zaman bunları koyduğun zaman da piyasanın çok altında kalıyorsun. İşte bu altında kalmanın bazen bize avantajı, bazen de dezavantajı var. Zorlanıyoruz ama anlatmaya çalışıyoruz. Kesinlikle bizde böyle bir mal olmaz çünkü biz sokmuyoruz. Ve bizim bir parakendemiz var, on bir tane depomuz var. Yani Türkiye'de herkes bana gülüyorlar. Hani, e, kendi sektör arkadaşlarım ya diyorlar böyle bir şey olur mu? on bir parakendem var, on bir depom var. Evet, ben malı alırken almasını çok seviyorum. Alırken uygun almaya çalışıyorum. Alırken kazanmaya çalışıyorum. Ve, e, yani yüklü miktarda malı aldığın zaman fiyatlarını da çok uygun bir şekilde getirip alabiliyorsun.